Minecraft ama zorluk imkansız. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Hemen hızlı bir şekilde odunlarımızı kıralım tabii ki de bizler. Şöyle bak, o ne lan? O ses ne? Bir dakika. Lan. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yapma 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 kanka, yapma yapma yapma. Bir tane kaldı. Oğlum bu kadar zor olmaz bu. Hayır. Hayır hayır hayır. Oy. Oh be, kurtuldum. Arkadaşlar gitmelerini bekliyorum. Aha. Golem bize yardımcı oluyor. Golem öldürmeye çalışıyor. Golem ya. Arkadaşlar.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Hayır hayır hayır. Şaka yapmıştım. Hayır hayır hayır. <laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Arkadaşlar baksanıza burada kaldım ya. Etrafa baksanıza arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Beyler hayır hayır hayır. Bu niye bu kadar zor ya? Hiçbir şekilde ilerleme kat edemiyoruz arkadaşlar. Öleceğim ya. Aşağı insem öleceğim, yukarıda kalsam öleceğim ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara imkansız Minecraft yazmayı unutmayın. Çünkü onlara kalp atacağım. Ve görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. O ne ya? Arkadaşlar dur. Lan lan.